323 volt görebiliyoruz arkadaşlar. Buraya kadar bir sıkıntının olmadığını görebiliriz. Enerjimizi kapatalım. Şimdi ters çevirelim tekrar özetlemek için. Şimdi bakın ben burada neyden emin oldum? Şöyle ki buradan 220 volt girdi. Dediğim gibi kondansatör ve varistörlerden sigortadan geçerek direnç sigortasına. Buradaki bobinden köprü diyota geliyor. Buradan doğrultulduktan sonra kondansatörde dediğim gibi yaklaşık 323 volt gördüm. Buraya kadar bir sıkıntı olmadığını anladım. Şimdi bizim burada optokuplör ve sonrasında şimdi devre buradan birbirinden ayrılmış. Burası dediğim gibi invertör katı, floresanları besleyen. Burası da çıkış katıydı. Şimdi benim burada şüphelendiğim şuradaki kısım var. Bakın şurada bir tane ne diyelim buna? Üzerine de okuyalım buradan. Okumuştuk gerçi. Şunu kapat. Şimdi buradaki